Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videomu çekiyorum. Ee, bu videomun adını tanışma videosu olarak koyacağım. Evet arkadaşlar, e, tanışma videosu çok kısa sürebilir, bir dakika veya daha az bir süre olabilir. Ee, evet arkadaşlar, <laughs> dilim alışmış. Ee, benim adım Gözde Nur İçöz, kanalımın adı da zaten göreceksiniz, Gözde ile Eğlence. Ee, benim en sevdiğim oyun voleybol. Okulun voleybol takımındayım. Evet arkadaşlar, en sevdiğim YouTube kanalı. Yani e, bilmiyorum, çok severek izliyorum. Ve benim gibi bir şeyler, yani benim yükleyeceğim gibi şeyler yüklüyor. E, adı Çağla, Çağla Demirel. E, bütün videolarını izliyorum yani. Sizin de izlemenizi istiyorum. Kendisi balerin. E, iki kardeşiz. Benden bir küçüğü var. İkisi, ikimiz de kızız. Ee, çok az sürecek dedim. Ee, eğer e, kendinizi tanıtmak istiyorsanız alttaki yorum yerine e, kendinizi tanıtın lütfen. Sizi de tanımak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.